Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O T F yedi oyunlarının karakterlerinin gözünde kamera var mı diye bakacağız. Birçok kişi var diyor. Ben yok diyorum. Sakın korkmayın yani. Şimdi ilk önce Angela'ya bakalım. Birçok kişi Angela'nın gözünde kamera var ve çocukları kaçırıyor diyor. Arkadaşlar bu gerçek değil. Zaten öyle bir şey olsa bile bizi nasıl kaçırsınlar? Yabancı ülkedeler. Yani böyle şeylere inanmayın. Kaçırmıyorlar. Gözünde de muhtemelen kamera yoktur. Videonun sonunda bakacağım. Şimdi Hank'a bakalım. Efekt koyacağım tabii ki de. Öyle bakacağım. Böyle görünmüyor. Gördüğünüz gibi onun da yok görünüyor. Videonun sonunda dediğim gibi bakacağım. Şimdi Gengar'a bakacağım. Bunlar yeni oyunlar. Bu yüzden yeni oyunlarında yok. Eski Tom ve Angela da var sanırım. Ama onda da kameranıza bant yapıştırırsınız sizi göremez arkadaşlar. Yani sanırım. Bilmiyorum. Kamera var mı? Muhtemelen yoktur. Yani korkmayın boşuna. Ee, şimdi ise diğer Angela'nın eski oyununa bakalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi burada görünmüyor ama ben dediğim gibi videonun sonunda efekt koyacağım. Efekt koyunca görünüyor. Şimdi konuşan Tom'un eskisine bakacağız. Onda da gördüğünüz gibi bir şeyler görünmüyor. Zaten kamera olmazsa çok saçma olurdu. Çocuk oyununa kamera mı koyulurdu gerçekten? Şimdi ise konuşan Pierre oyununa bakacağız. Bu da bir sanırım eski bir oyun. Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi onda da yok gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi yorumlara gözünde kamera falan yok diyor. İşte demişler gece üçte Angela oynamayın falan videolar yapıyorlar. Arkadaşlar bunlar yalan. Dediğim gibi gece üçte bir şey değişmiyor. Yani gece üçte e, gün, günün saatleri bitiyor. Yani yirmi dört saat bitiyor ama başka bir şey olmuyor. Yani gece üçte şuna girmeyin buna girmeyin diyen insanlar yalan söylüyor arkadaşlar. Gözünde kamera falan da yok dediğim gibi. Gör, gör, gördüğünüz gibi herkes beş yıldız vermiş yani. Gözünde kamera falan yok. O T F yedi oyunlarında öyle bir yalan çıkarmış bir kişi. Eskilerden çıkarmışlar sanırım. Hala da bu yalan devam ediyor. Yani öyle şeylere inanmayın ama ben bazı kanalları kötülemiyorum. Yani onlar gözünde kamera var diyorlarsa belki onlar yanlış biliyor olabilirler. Yani onlar suçlu değiller. Gözüne kam- bant yapıştırabilirsiniz güvenemiyorsanız. Yani ben oynamıyorum <laughs> o yüzden. Yani kardeşim oynuyor ama biz bant yapıştırmıyoruz. Sorun da olmuyor. Gördüğünüz gibi bazı Black Midoriya adlı bir kişi gözünde kamera var diyor. Eski sürümde var diyor arkadaşlar ama o eski sürümünde vardı. Çünkü eski sürümünde belki korkutmak için çocuklar yapmış olabilirler.
Adam falan da belirmiyor arkadaşlar. Onu Photoshop'la bazı YouTuber'lar yapıyor. Onları da gerçekten kötülemiyorum. Onlar da insanların ilgisini çekmeye çalıştığı için öyle yapıyorlar. Gördüğünüz gibi bazı kişiler bir yıldız vermiş. Ben olsam arkadaşlar bir yıldız vermezdim. Çünkü oyun gerçekten çocuklar için eğlenceli bir oyun. Bunları da muhtemelen onların ablaları veya abileri yazmıştır. Çünkü küçücük çocuklar nasıl yazsın? Yani bence küçük çocuklar için iyi bir oyun. Ama gözünde kamera falan yok çünkü. Arkadaşlar sevimli yapıp gözüne kamera koymuşlar diyor da sevimli ama gözünde kamera yok arkadaşlar. Bu bir yalan. Şimdi size göstereceğim gözünde kamera var mı yok mu. Arkadaşlar dediğim gibi gözlerinde kamera yokmuş. Ben efekt uyguladım. Gözlerini beyazlattım. Gördüğünüz gibi efekt, efekt yok. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldim. Abone olup like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Dediğim gibi öyle şeylere inanmayın. Gerçekleri araştırın ve dediğim gibi kamera yok. Görüşürüz.